Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Senin kanınla yoğruldu bu kutsal topraklar. Senin kanınla yeşerdi nefes aldığımız bu ağaçlar. Gözün arkada kalmasın ey şehidim. Sanma ki unuttuk seni. Adın adımızın önünde yazılı. Adın adımızdır. Çıkmayan dövme adın yüreğimize kazılı. Sen bu toprakların çocuğu, toz duman ortasında dağ gibi ellerin, kartal pençesi kolların, kartal kanadı. Memleket sevgisini sen öğrettin, sen öğrettin cesareti, inadı. Adını bilenler bilir. Adsız kahraman, ölüm senden önce, ölümsüzlük senden sonra. Rumların adayı Yunanistan'a bağlamak için Kıbrıs Türk halkını kurucu ortağı olduğu Kıbrıs Cumhuriyeti'nden dışlayarak toptan yok etmek amacıyla 21 Aralık 1963'te başlattığı saldırıların yıl dönümü 21 Aralık ve onu izleyen hafta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Mücadele ve Şehitler Haftası olarak kutlanıyor. 1960'ta kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'ne bağlanan umutlar kısa sürdü. Kıbrıs'ta Türk halkını azınlık statüsüne düşürmeyi amaçlayan Rum liderliği amacını gerçekleştirmek için anayasada değişiklik öngören 13 maddelik bir öneri sunmuştu. Bu öneriler Kıbrıs Türkleri tarafından reddedildi. Halkımızı yıldıramayacağını anlayan Rum liderliği, Enosis'in anayasada yasaklanmasına ve Cumhuriyet'in garanti anlaşmasına rağmen Rumlar, anayasa değiştirmek bahanesiyle Kıbrıs'ı silah zoruyla Yunanistan'a bağlamak için 21 Aralık 1963'te Kıbrıs Türklerine yönelik tarihe Kanlı Noel olarak geçen vahşi saldırıları başlattı. Ancak halkımızın direnişiyle karşılaşan saldırganlar, 24 saat içerisinde bizleri yok etme planlarında başarıya ulaşamadı. 500 civarında Türk'ün şehit olduğu, okulların, camilerin tahrip edildiği kanlı saldırılar sonucu Kıbrıs Türkleri %3'lük toprak parçası üzerinde küçük gettolarda yaşamaya zorlanmış, Kıbrıs Cumhuriyeti organlarından dışlanmış, acı dolu günler yaşamaya başlamıştı. Fakat Kıbrıs Türk'ü her türlü baskı, zulüm ve saldırıya karşı direndi.
Hiçbir Türk'ün ellerine, boynuna zincir geçirilemez. Zira bunu yapanların sonu tarihte birçok kez şahit olunduğu üzere yerle yeksan olmaktır. Gücümüzü, esaret altında yaşayamayacağımızı tüm dünyaya bir kez daha göstermenin zamanı gelmişti. Kıbrıs Türk'ü Rum zulmüne boyun eğmedi. Genci, yaşlısı, kadını demeden canını feda etti. 20 Temmuz 1974 sabahı son emrini vermişti Türk Barış Karargahı. Mehmetçik geliyordu. Yaşatmak için ölmeye geliyordu.
Bu şekilde insanlığa ve barışa büyük bir hizmette bulunmuş olacağımıza inanıyoruz. Öyle umarım ki kuvvetlerimize ateş açılmaz ve kanlı bir çatışmaya yol açılmaz. Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Başka bir aşk istemez, aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Gül ki sen neşenle, gülsün ay güneş toprak deniz. Ey vatan gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Biz emanetçileriz. Üzerinde yaşayalım, hür yaşayalım diye canlarını, kanlarını vermiş olan insanların bize bırakmış oldukları toprakları babamızdan miras bulmuş miras yedi gibi ne satabiliriz ne de bırakıp kaçabiliriz. Koruyacağız. Sonuna kadar koruyacağız.